Merhaba arkadaşlar. Bilgi Sarmal Yayınları Biyoloji yazarı Hüseyin Acarlı ben. Bu videomuzda da Türkiye geneli 4 denememizin AYT sorularının çözümlerini yapacağız. Hiç vakit kaybetmeden ilk sorunun çözümüyle biyoloji sorularının çözümlerine başlıyorum. Şimdi ilk sorunun 28. sorunun çözümüyle başlıyorum. Aşağıdaki şekilde bir cisme dokunulduğunda tepki sürecinde görev alan nöronlar gösterilmiş. Duyu, ara ve motor nöronlar. Sinaps bölgesinde, sinaps bölgesi neydi hatırlayalım. Bir sinir hücresinin dendriti ile diğer sinir hücresinin akson ucu arasında, akson ucundan dendrit ucuna doğru uyarının kimyasal yolla iletilmesini sağlayan bölgelere sinaps diyorduk. Sinaps bölgesinin iletim nasıl oluyor? Akson ucundan dendrit ucuna doğru oluyor. O zaman doğru. Duyu ve motor nöronlar çevresel sinir sisteminde bulunur. Ara nöronlarda bulunur peki? Merkezi sinir sisteminde bulunur. Bu da doğru. Nöronlarda impuls iletimi sırasında nöronun polarizasyonunda, nöronun tekrar repolarizeden polarizeye geçmesi durumunda, nöronun içindeki bu potansiyel farkın oluşması sırasında her zaman sodyum potasyum pompası da görev alıyor arkadaşlar. Cevabımız E, 1, 2, 3 seçeneği olmuş oldu. 29. sorumuz duyu organları, kulak sorusu. İç kulakla ilgili olarak vestibular ve timpanik kanal içerisinde perilenf sıvısı bulunur. Doğru. Korti organı, hatta şunu da söyleyelim, kohlear kanalda ne var? Endolenf sıvısı var. Onu da unutmayın. Korti organı vücut dengesinin sağlanmasında görevlidir. Yanlış. Arkadaşlar korti organı işitmede görevli. Şurada bir mekanoreseptör olarak görev yapıyor. O yüzden bu da yanlış zaten. Kemoreseptör demiş. Hayır, mekanoreseptör ve işitme olayında görevli. Peki vücudun dengesini sağlamada kim görevli? Yine iç kulakta bulunan yarım daire kanalları, kesecik ve tulumcuk yapıları görevli. Bu durumda cevabımız A seçeneği olmuş oldu. 30. sorumuz bir sindirim sistemi sorusu. Aşağıda verilen enzimlerden hangisi diğerlerinden farklı bir organik besin çeşidinin sindiriminde görev alır? Şimdi aminopeptidaz, dipeptidaz, karboksipeptidaz ve pepsin enzimleri hepsi beraber proteinlerin sindiriminde görev alır arkadaşlar. Fakat lipaz yağların yani lipidlerin sindiriminde görev alan, pankreastan üretilen ve ince bağırsakta çalışan bir enzimdir. Cevabımız C seçeneğidir. 31. sorumuz aşağıdaki şekilde kan dokuyu oluşturan kısımlar gösterilmiştir. Kan doku biliyorsunuz hücrelerden ve plazma kısmından oluşuyor. Plazma kısmından antikor çıkarılırsa serum elde edilir, yanlış. Plazma kısmından pıhtılaşma faktörleri olan fibrinojen ve trombojen çıkarılırsa kan serumu elde edilir. Antikor değil.
Memelilerde olgun al yuvarlar glikoliz ile ATP üretir. Neden? Çünkü çekirdekleri yoktur. Mitokondrileri vesaire zarlı organelleri yoktur. Sadece sitoplazmaları ve bazı enzimleri vardır. Bu nedenle glikolizle, hatta şunu genişletelim, laktik asit fermentasyonu yaparak enerji üretirler. Akyuvarlar enfeksiyon durumunda antikor üretebilir. Doğru, akyuvarlar da bağışıklık sisteminde görevlidir ve enfeksiyon durumunda antikor üretebilirler. Özellikle ne diyorduk? B lenfositler. Akyuvarların B lenfositleri antikor proteini üretebiliyor. O zaman cevabımız da D seçeneği olmuş oldu. 32. sorumuz. Aşağıda verilen olaylardan hangisi soluk verme sırasında gerçekleşmez? Şimdi soluk veren bir kişide kaburga kasları aşağı doğru iner. Diyafram gevşer ve kubbeleşir. Neden? Akciğer iç hacmini azaltıp basıncını arttırıp içerideki havayı dışarıya atabilmek için. O zaman kaburga kasları gevşer, doğru. Karın boşluğu, bakın göğüs boşluğu demedi. Karın boşluğunun hacmi artar, doğru. Akciğerin basıncı artar, dışarıya doğru havayı püskürtür, doğru. Diyafram yukarıya doğru gevşer, doğru. Kubbeleşir, doğru. Akciğerin hacmi artmaz, aksine azalır olmalıydı. Cevabımız E seçeneğidir. Şimdi iri gövdesi ve kuyruğuyla beraber yaklaşık olarak 30-40 santim boylarında olan çayır köpekleri büyük koloniler halinde yaşayıp yüzlerce dönüm araziye yayılabilirler. Yer altında inşa ettikleri tünel ve yuvalar sanki bir yeraltı şehri gibidir. Tünelleri bir tarafı yüksek, diğer tarafının alçak olması ile içeride sürekli temiz hava bulunur. Tünellerin üst girişinde predatörlerini yani avcılarını izleyebilecek tümsekler bulunur. Çünkü yaban gelincikleri, şahin, çakal, kartal gibi önemli bir besin kaynağıdır bunlar için. Kendilerinin bizzat yaptığı tüneller toprağın havalanmasını, yağmur suyunun yataktan akmasını ve erozyonun engellenmesini sağlar. Dışkıları toprak için gübre kaynağıdır. Ayrıca büyük otçullar olan bizonların verimli otlanmasını ve böcek gibi canlılar için de yaşam alanı oluşturur. Çayır köpekleri yaşadığı habitatta üstlendiği rol ile, bakın birçok canlıya fayda sağladı sanki, doğru mu? Orada birçok canlı bunlar sayesinde yaşamaya devam edebildi, erozyon engellendi vesaire. Bulunduğu ekosistem için çok önemli faktör olan, zarar görmesi durumunda birçok canlının zarar görebileceği türlere ne isim verilir? Kilit taşı tür denir arkadaşlar. Cevabımız da A seçeneği olmuş oldu. Baskın tür değil çünkü sayısı çok fazla olmalı, bitki olmalı. Gösterge çevre koşullarının değişmesinden çok hızlı etkilenmeli. İstilacı farklı bir bölgeden gelip oraya yerleşmeli, diğer canlılara zarar vermeli. Ayrıştırıcı da zaten organik atıkları parçalamalı. Bununla ilgisi yok. 34. sorumuz aşağıdaki şekillerde X, Y, Z molekülleri gösterilmiştir. X, Y, Z ile ilgili olarak X ve Y polinükleotit yapılıdır. X DNA, Y, RNA. Her ikisi de polinükleotit yani çok sayıda nükleotitten oluşmuştur. Doğru. Hatta birinde deoksiribonükleotitler, diğerinde de RNA yani ribonükleotitler var diyebiliriz. Y ve Z'de yani RNA'da ve proteinde riboz molekülü bulunur. Hayır. Şimdi RNA'nın yapısı nükleotitlerden oluşur. Nükleotitlerin yapısında azotlu organik baz, şeker ve fosfat vardır. Bu nedenle yapısında riboz var. Evet, riboz şekeri ama proteinler amino asitlerden oluşur. Amino asitlerde herhangi bir yapısında nükleotit vesaire yoktur. Amino asit basit bir monomer şeklidir. Proteinin monomer şeklidir. O zaman yapısında riboz bulunması beklenemez. X, Y, Z moleküllerinin yapısında azot elementi ortak olarak bulunur. DNA'da ne var? Azotlu organik baz var. RNA'da ne var? Azotlu organik baz var. Proteindeki amino asitlerin yapısında ne var? Yine azot var. Amino asitlerin amino grubu azot içeriyor biliyorsunuz. O zaman doğru. Ne yaptı cevap? 1, 3 C seçeneği olmuş oldu. 35. sorumuz aşağıdaki şekilde embriyonik kök hücrelerin dönüşebildiği farklı hücre tipleri gösterilmiş. Embriyonik hücrelerden diğer organlara ait olan hücrelerin dönüşme şekilleri. Embriyonik kök hücreler embriyonun erken evrelerinde, daha blastosist evrelerindeyken elde edilebiliyorlar. Doğru. Temas ettikleri hücrelere dönüşme potansiyelleri yüksektir çünkü bütün genleri aktiftir. Aktarıldıkları yerde o organa, o dokuya dönüşerek tedavi edilebilmelerinden bahsediyoruz, değil mi? Uygun bir ortamda mayoz değil, mitoz bölünme ile yeni hücreleri oluşturabiliyorlar. Mayoz üreme ana hücrelerindeydi. Hatırlayın, cevabımız da 1-2 B seçeneği olmuş oldu. Fotosentezin ışıktan bağımsız reaksiyonları ve fotosentezin ışığa bağımlı reaksiyonlarında hangisi ortaktır diyor. Burada biraz zamanınızı alacağım ama şu konuyu kısaca bir özetleyelim. Sınavda karşınıza çıkma ihtimali çok yüksek olan bir konu. Işığa bağımlı tepkimeler, ışıktan bağımsız tepkimeler. Işık doğrudan kullanıldı. Su harcandı. Suyun yapısındaki oksijen atmosfere verildi fotoliz olayıyla. ATP üretildi, fotofosforilasyonla ışıktan bağımsız tepkimelere aktarıldı. NADPH indirgendi ve ışıktan bağımsız tepkimelere aktarıldı. Karbondioksit tüketildi. Buradan gelen hidrojenler enerjiyle de birleşti. Organik besin üretildi. Şimdi artık soruyu çok rahat cevaplayabiliriz. Oksijen üretmek ışığa bağımlı tepkimelerde. Glikoz üretmek bağımsız tepkimelerde. Su bağımlı tepkimelerde. Karbondioksit bağımsız tepkimelerde. Ama her ikisinde de enzimler görev alır arkadaşlar. Cevabımız B seçeneğidir.
37. sorumuzda bir fermantasyon sorusu, yani hücresel solunum sorusu. Etil alkol ve laktik asit fermentasyonu tepkimeleriyle ilgili olarak laktik asit ve etil alkol fermentasyonunda substrat düzeyinde fosforilasyon doğru ama oksidatif fosforilasyon yanlış. Çünkü oksidatif fosforilasyon fermentasyonda değil solunum tepkimelerinde görülür. Yanlış. Laktik asit oluşumunda oksijen kullanımı yokken etil alkolde oksijen kullanılır, yanlış. Her ikisi de sadece oksijensiz ortamda gerçekleşir. Laktik asit ve etil alkol fermentasyonlarının sonucunda ortamın pH'ı düşer. Neden düşer? Etil alkol fermentasyonunda karbondioksit çıkar. Karbondioksit asidik bir gazdır, düşer. Laktik asit fermentasyonunda adı üstünde laktik asit, yoğurdun ekşi olmasının sebebi içindeki zaten laktik asit, yani asitler ekşiydi hatırlayın. O zaman her ikisinde de pH düşer. Cevabımız yalnız 3 A seçeneği olmuş oldu. 38. sorumuz bir bitki biyolojisi sorusu. Parenkima doku hücreleri için. Parenkima doku bitkilerin canlı ve temel dokusuydu. Canlı hücrelerdir, doğru. Özümleme parenkiması hücreleri fotosentezle besin üretirler, doğru. Organik besinleri depo parenkiması depolar. Bu da doğru. Cevabımız 1, 2, 3 E seçeneği olmuş oldu. 39. sorumuz yine bir bitki sorusu. Bitki kökünde su ve minerallerin emilimi ve ksileme kadar taşınması sırasında görev alan kısımlar verilmiştir. Sırasını istiyor bizden. Bakın. Bir kere ilk olarak kökteki emici tüy suyu alacak. 1. Emici tüyden gelen su epidermisten, yani kökün zar kısmından geçti. Derdimiz bunu endodermise taşımak. Şu bölge ne? Korteks. O zaman önce korteksten, pardon endodermis yazdım. Önce korteksten sonra endodermisten geçecek. Sıralamamız ne olmalı? 4, 1, 2, 3 olmalı. Cevabımız D seçeneğinde doğru olarak verilmiş. 40 ve son sorumuz. Aşağıdaki şekilde bir tohumdan olgun bir bitkinin gelişimine kadar geçen süre verilmiş çimlenme ve olgunlaşma. Bu süreyle ilgili çimlenme için unutma su, oksijen ve sıcaklık. Su, oksijen, sıcaklık. Sos gerekli, doğru. Önce embriyonik kök oluşur. Sonra embriyonik gövde gelişir. Şekilde de bize bunun kopyasını vermiş. Doğru. İlk yaprak oluşumu gerçekleşinceye kadar, yani fotosentez başlayıncaya kadar bitki tohumda depolanan besini, endospermde depolanan besini harcayacağından dolayı kuru ağırlığı azalır, toplam kütlesi azalır. Doğru. Cevabımız da 1, 2, 3 E seçeneğinde verilmiş oldu dedim ve AYT sorularında çözümünün sonuna gelmiş olduk. Umarım sizin için faydalı olmuştur. İnşallah gerçek AYT'de Hepiniz istediğiniz netleri yaparsınız ve istediğiniz bölümlere, severek yapacağınız mesleklerin bölümlerine yerleşmiş olursunuz. Sınavınızda başarılar diyorum, kolaylıklar diyorum. Kendinize iyi bakın.